Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler. Aracımız Laguna üç şehir dışından geldi. Anlaşmalı kargomuz vardı. Türkiye'nin seksen bir ilinden gönderebilirsiniz. Kontrollerimizi sağladığımızda el fren motorumuzda bir arıza tespit etmedik. Halatlarımız arızalıydı. Halatlar için garanti etiketi ve e, sticker'ımızı yapıştırdık. Şu an ölçümlerimizi yapacağız. Şu an bir nokta otuz iki miliamper çekiyor cihaz. Ken hattından ölçtüğümüzde de zaten ken bağlantılarımız da tamam. Müşterimize teslim edeceğiz. Türkiye'nin seksen birinden arızalı el fren motorlarını gönderebilirsiniz. altı ay garantili yapıyoruz işlemlerimizi. Herhangi bir sorun olduğunda da müşterimizle iletişime geçiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.